Bugün Galatasaray'ı konuşarak başlayacağız değerli izleyenler. Galatasaray'da şöyle bazı oyuncuların performansına, transfer ihtimallerine değinerek ilerleyeceğiz ki bunlardan ilki Gabriel Sara. E, yaz transfer döneminin en verim alınan e, oyuncularından biri.
Hı hı. Doğru.
İlk iki sıraya yazılır diye düşünüyorum. Galatasaray'da e, oyuncu için ileriyi düşünüyor ve İngiltere'den bazı teklifler olduğu da söylendi son günlerde ki resmi tekliflerin olduğuna dair bilgiler de geldi ama Galatasaray Gabriel Sara'yı göndermek istemiyor. Bu kadar da Torreira ile bir orta saha uyumu yakalamışken e, gönderilmesi de çok doğru olmaz diye düşünüyorum.
Doğru.
Hem performansını hem de tabii transfer ihtimalini sen nasıl değerlendiriyorsun Taner?
Yani birincisi çok büyük yatırım. Gelirken de insanların bir bölümünün en azından ve ciddi bir bölümünün e, bu rakamlar verilir mi dedirten bir isim aslında.
Hı hı. Evet.
Ve böyle bir isimden bu şekilde bir performans aldıktan sonra Galatasaray'ın çok hızlı bir şekilde vazgeçme ihtimalini görmüyorum.
Hı hı.
Bunu birincisi ekleyeyim. İkincisi, Galatasaray elindeki oyunculardan vazgeçerken çoğunlukla oyuncuyla alakalı problem yaşamayı bekliyor. Bu nedir? İşte Nelson'un beklemekten hoşlanmaması durumu.
Hı hı.
Zaha'nın kendi içinde yaşadığı krizler ya da Hakim Ziyech'in gitmek istemesi gibi. Galatasaray mevcutta performans yüksek, ben bu adamı satayım da kar edeyim mantığından ziyade eldeki oyuncuyla maksimum verimi alıp zaten ben o parayı sportif başarıdan elde edebilirim bakış açısında olduğu için ben Sara'nın şu anki performansıyla bu kadar verimli giderken satılma ihtimalini sıfır görüyorum.
Hı hı.
Galatasaray da bunu istemez. Ben Sara'nın da istediğini düşünmüyorum. Ha, teklif gelir çok majör bir takımdan, önünde duramazsınız, bu ayrı bir durum. Ama şu anda Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda bu kadar emin adımlarla giderken bir diğer taraftan şampiyon olması durumunda gelebilecek çok devasa bir Şampiyonlar Ligi pastası ve oralarda yapabileceği senaryoları da düşünürsek bir, taraf, bir taraftan Avrupa Ligi planları devam ediyor ve böyle bir senaryoda Sara gibi bir isimden vazgeçmek e, çok büyük bir hata olur.
Hı hı. Hata olur. İngiltere'den özellikle e, bazı ilgilerin ve tekliflerin olduğu söyleniyor oyuncuya.
Hı hı.
Ama zaten oyuncu oradan gelen bir oyuncu. E, acaba geri gitmek ister mi?
Evet, doğru.
Ama tabii Premier Lig ihtimali de e, farklı bir durum oluşturabilir.
Sanmıyorum. Yani şöyle, tabii Premier Lig birçok oyuncunun hayali.
Hı hı.
Ee, ancak oyuncunun kendini bulduğu camiada süreklilik arz etmesi, sonrasında gitmesi daha büyük bir dünya. Yani şimdi Türkiye'den Premier Lig'e gitmenin imkansız olduğu senaryosunda değiliz artık.
Hı hı. Evet.
Çok fazla oyuncuyu ihraç edebiliyoruz. Ve Sara'nın da bu performansını devam ettirdiği sürece zaten kendisini majör liglere atma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
E, gitmek isteyebilir.
Hayaldir, saygı duymak lazım. Ama Galatasaray'ın da oyuncu ikna etmek adına da bence elinde çok önemli kozları zaten var.
Kesinlikle. Zaten oldukça genç bir oyuncu. Artık genç ne zamana kadar genç diyoruz emin değilim ama yirmi beş yaşında.
Evet. Çok değişti onlar. Yani önceden yirmi beşe genç demeyelim derdik biz. O da iki bin onda, on birde, on ikide böyle gazete sayfaları yaparken şimdi yirmi beş yaşa da yaşlı diyemiyorum ya da genç değil diyemiyorum.
Evet.
Çünkü hı hı. futbolun bırakma yaşı kırklara varınca yirmi beşler artık genç olmaya başladı.
Evet. Evet, Yunus Akgün bu sezon yirmi dört maça çıktı ve toplamda on bir gole ulaştı. Son oynanan dört resmi karşılaşmada da yine e, golü var.
Hı hı.
En önemli gol yollarından biri oldu kuşkusuz kendisi.
Doğru.
Biraz kariyerini düşündüğünde şöyle Adana Demirspor, belki Leicester City, e, buralara gelebileceğini düşündüğün bir oyuncu muydu?
Hı hı. Evet, yani bir kere oyuncunun e, kendisini bizlere gösterebileceği çok fazla alan oldu. Yani Galatasaray altyapısında e, yakinen takip edenler gördüler.
Evet.
Adana'da gösterdikleri, Leicester'da gösterdikleri derken zaten birincisi Yunus'ta şunu gördük. Küsmeyen, mücadele eden, kendini hep geliştirmeye çalışan ve her an Galatasaray'a dönerim ya da her an ilk on birde olabilirim mücadelesini her zaman veren bir oyuncu Yunus Akgün.
Doğru.
Bunun da meyvesini bu sezon toplamaya başladı iyiden iyiye. Ve şu anda Galatasaray'ın tahtaya bence ilk yazılan ismi durumunda.
Evet.
İlk yazılan, yani burada ben Osimhen'i vesaire de hadi bir kenara koyuyorum ama gerçekten de Okan Hoca'nın tahtaya ilk yazdığı isim Yunus Akgün olabilir şu anda. Ve bu noktaya gelmesinin en büyük sebebi iki nokta. Birincisi Galatasaray'ın çok doğru ve stratejik bir kiralama metoduna gitmesi. Oyuncuyu doğru kulübe, doğru teknik direktöre emanet etmiş olması, işte Leicester'a göndermek gibi. Bir diğer taraftan da oyuncuyu yetiştirirken de akademisinde özellikle kimler oyuncuya el attıysa, kimler oyuncuya futbolu öğrettiyse ya da kimler oyuncuya bu disipline özellikle yüklediyse oyuncu hep gelişmeden yana hareket ediyor. Ve Yunus da eminim e, şunun farkındaydı. Bu Galatasaray'da bir gün ona da sıra gelirdi mücadele ettiği zaman. Ve onun için çok iyi rol modeller vardı. Kerem Aktürkoğlu gibi.
Evet. Barış Alper.
Kerem Aktürkoğlu gibi, Barış Alper gibi. Yani bundan Galatasaray'a gelmeden bir iki sene öncesinde ikinci liglerde oynayan oyuncuların, üçüncü ligde oynayan oyuncuların bir anda kendilerini e, stadyumun ortasında üçlü çektirirken bulduğu bir atmosferde elbette Yunus Akgün'e de bu sıra gelecekti. Böyle mücadele verirse ve verdi, aldı. Ve bu sonuç bence tesadüf değil. Oyuncu çok güzel bir yetenek.
Birçok takım için e, orta saha performansını e, çok fazla konuşuyoruz. Hatta şampiyonluğun bile belki e, buradaki önemli kurguyla geldiğini de e, düşünüyoruz ve oldukça önemli.
Hı hı. Doğru.
Peki Galatasaray'da kanat oyuncuları çok fazla ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Özellikle Türk oyuncuları son zamanlarda görüyoruz. Barış Alper, Kerem ve Yunus gibi. Orta sahayla bağlantısını düşündüğünde e, oyunculara e, büyük katkı sağladığını düşünüyor musun?
Yani birincisi, şimdi oyuncuyu video analizle incelesek birçok pozisyonda Altı pas diye tabir ettiğimiz bölgeden rakibe karşı bir savunma yaparken görüyoruz. Hı hı. Üçlü savunma Galatasaray oynadığı zaman kanattaki oyununu zaten bir bek gibi de evirmek zorunda kaldığı için sürekli git gel yapıyor.
Evet.
Ve burada Sara'nın, Torreira'nın performansını da aynı zamanda bence yükselten bir Yunus Akgün performansı var. Çünkü şimdi Barış Alper ve Yunus'un birer kanatta olduğu oyunu kafamızda şöyle canlandıralım. Merkez oyuncusunun kendisini tetikte hissetmesinin en büyük sebebi kanatta oynayan oyuncuların çok fazla atak kaybediyor olmasından kaynaklanır. Eğer kanatta oynayan oyuncular, iki tane kanat oyuncusu doğru pozisyon alıp az top kaybedip ve doğru oyunu oynamayı başarırsa merkezdeki adam sürekli olarak bir müdafaa kaygısında kalmaz. Oyunu iki yönüyle oynama konusunda da daha böyle önünde alan bulmaya başlar. Hı hı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu dönemiyle Yunus Akgün döneminin bence en majör farkı bu. Kerem Aktürkoğlu döneminde Galatasaray oyunun Yunus bölgesinde, yani Kerem bölgesinde, buna işte sol bölge diyelim, çok fazla top kaybı yaşıyordu. Yani maç başına yirmi beş otuzdu Galatasaray'ın ortalama sol ön taraftan kaybettiği top. Bu ne etki yapıyordu? Sol ön tarafta bu kadar kayıp yaşadığın zaman merkezin solunda oynayan oyuncu, işte kim oynuyorsa o dönemlerde sürekli olarak o kaybedilen topları müdafaa etmek için kademede bir mücadeleye giriyordu. Bugün ne yaşıyor Galatasaray? Yunus Akgün'ün doğru oyunu, az top kaybediyor olması, arkadaki adamın sürekli olarak öndeki kaybedilen topu arkada ben toplamam lazım mücadelesi vermek yerine hücum oyunu desteklemesine sebebiyet veriyor.
Evet.
Böyle bir artısı var. Ve bence oyuna iki yönlü katkısını buradan da değerlendirmek lazım.
Hı hı. Peki Leicester kariyerinin nasıl bir etkisi olduğunu düşünüyorsun? Şöyle e, istatistiklerine bakıyorum ben de.
Hı hı.
Leicester'da yirmi dokuz maçta iki gol, dört asisti var.
Evet.
E, şimdi bunun kat be kat üstüne çıkmış durumda zaten.
Bence fiziksel etki. Yani şöyle, Kerem Aktürkoğlu, çok pardon, Yunus Akgün'ü e, elbette bunu birçok başka takımda da yapabilirdi. Ama kafamızda X bir Anadolu takımına kiraladığınızı düşünün.
Evet.
Bir de Leicester'a kiralıyorsunuz. Şimdi Galatasaray Yunus Akgün'ü gidip de Anadolu'da bir takıma kiralayamaz mıydı? Kiralayabilirdi gayet de. Havada kapardı bir camia. Fakat şöyle bir gerçeklik var. Birçok Anadolu takımımız ölçmüyor, biçmiyor, tartmıyor, oyuncuyu bir şekilde değerlendirmiyor ve çok büyük bir rastgelelikle oyuncular sahaya çıkıyorlar. Leicester'da Galatasaray, Leicester'da neyi buldu Yunus Akgün? Ölçülen, biçilen, tartılan mühendisliğin altın kuralıdır. Ölçemediğin şeyi kontrol edemezsin derler. Ölçüldü ve kontrol edildi orada.
Yediğinden, içtiğinden, uyuduğundan A'dan Z'ye hayatının bütün kademeleri, bütün, bütün adımları Leicester'da kontrol edildi. Şimdi böyle bir senaryodan Galatasaray'a gelmek var. Bir de Anadolu'da bunların yapılmadığı kimi kulüplerde kiralanmış bir oyuncu olarak geri dönmek var. Belki de geri dönemeyecekti.
Evet.
O yüzden Leicester'ın katkısı, oyuna katkı, bir antrenmandaki futbolu öğrenme, oradaki tempoya ayak uydurma. Şimdi Championship dediğimiz lig şu anda tempo olarak ve aynı zamanda bence kalite olarak da e, Avrupa'nın en büyük yedi sekiz liginden bir tanesi.
Kesinlikle.
Öyle yani İngiltere, İtalya, İspanya, Fransa, Almanya majör beşi sayarız. Championship'i de böyle yediye mi koysak, hadi sekize mi koysayı tartışırız.
Ya Sara örneği işte oradan gelen bir oyuncunun bizim ligimizde nasıl bir fark yarattığını görüyoruz.
Evet. Aynen öyle. Şimdi burada da şampiyonluk yarışında olan bir Leicester'dı bu arada.
Hı hı.
Yani Leicester şampiyonluk yarışı vardı geçen sezon. Yani Yunus Akgün orada o takımın bir parçası olmaya çalıştı. O tempoda antrenmanlar yaptı.
Evet.
Ee, çok kıymetli. Ben geçtiğimiz yılı Leicester'da değil de dediğim gibi başka bir bu tarz ölçülmeyen, biçilmeyen bir camiada kiralık geçirseydi Yunus Akgün'ün belki de bu seviyeye çıkması mümkün olmayabilirdi.
Ee, şimdi özellikle Galatasaray'daki Türk oyuncuların bu Avrupa e, gidiş gelişlerini konuşurken kısa bir parantezde Kerem Aktürkoğlu'nu açalım istersen.
Tabii.
Çünkü son haftalarda Portekiz'de de e, medyada özellikle biraz eleştiriliyor. Çünkü çok yüksekten başladı gol ve asistlerle birlikte.
Doğru.
Son maçlarda da e, biraz e, o beklentinin altına düşünce hemen eleştirilmeye başlandı. Sen ne diyorsun bu durumla ilgili?
Valla düşüşler vardır. Hayatta herkesin zaman zaman düşüşleri vardır. O yüzden de futbolcunun da bir makine olmadığını varsayarsak ki makinelerin bile düşüşleri var. Paslanır, bir yerde durur. O yüzden de e, insanın da performansında ya da hayattaki gidişatında düşüşlerin olması da çıkışlar olması kadar normaldir.
Evet.
Hı hı. Portekizlilerin bu tarz yaklaşımları Türkiye'de de oldu. Yani Türklerin de bizlerin de Kerem'le alakalı eleştirilerimizin olduğu dönemler elbette oldu. Ve Kerem'i biz burada ne olarak eleştirdik? Mental anlamda çok ciddi çöküşler yaşıyor demiştik.
Evet.
Kendisini toparlama anlamında e, problemler yaşıyor demiştik. Hı hı. Bu noktada eğer ki Portekiz'deki kariyerinde mental gelişimiyle alakalı hala daha gerekli çalışmalar yürütülmüyorsa bence o konuda Kerem'in üstüne bir şeyler koymasında fayda olabilir. Ama dediğim gibi rutin bir düşüş olabilir. Hayatıyla ilgili majör değişimler var biliyorsun. E, nişanlandı vesaire.
Evet. İlişkisi.
Bunlar insanın zihnini e, biraz farklı yönlere kaydırabilecek unsurlar. O yüzden normaldir.
E, burada yapılan eleştirilere çok takılan bir oyuncuydu parantez içinde zaman zaman.
Evet, evet.
E, orada da bilmiyorum aynı etki olur mu?
Yani umarım olmaz.
Umarım.
Olmaması lazım. Yani burada bence en büyük kaybı buydu zaten.
Evet.
Yani oyuncu kendisine yapılan protestoları ve söylemleri, sosyal medya paylaşımları o kadar kafaya taktı ki e, sezonun ortasında ayrılmayı kafasına koymuş durumdaydı.
Hı hı. Evet.
Benzer bir şey orada yaşamaması lazım.
Peki bir de Barış Alper'e parantez açacağım. Bugün gazete manşetlerinde onunla da ilgili bazı haberler gördüm ki Avrupa hayaline e, değinilmiş daha çok.
Evet.
E, Galatasaray'ın onu yirmi milyonun üzerinde bir teklif gelmeden satmayacağına dair detaylar da var. İlk önce bu fiyat durumuyla ilgili yorumunu merak ediyorum ve tabii ki Barış Alper adına da zaten burada oldukça iyi gidiyor ama e, hani bazı bu kadar yüksek e, performans gösteren oyuncuları da Avrupa'da e, bir kendini tartması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Ya şöyle, e, referans olmaya başladık bu arada. Yani Kerem Aktürkoğlu gibi bazı oyuncuların direkt Türkiye'den gittikten sonra gösterdikleri performanslar bizim için artık Türkiye sonrası bir ara basamak gerekiyor muyu bir sorgulatmaya başladı.
Bence de.
Yani Türkiye aslında bir referans lig haline geldiğini ben düşünüyorum. Önceden düşünmüyordum. Yani önce Türkiye olacak. Mümkünse Avrupa'da bir performans. Mümkünse gidecek bir ara kademe bir takımda bir performans. Sonra tepe takım diyorduk. Nereye gitti konu? Bizim ligimizde performans versin. Üstüne bir Şampiyonlar Ligi'nde görelim. Avrupa Ligi'nde değil ama. Bir Şampiyonlar Ligi'nde ama Avrupa Ligi'nde ise de bir Şampiyonlar Ligi kaleminde takımlara karşı görelim.
Hı hı.
Tottenham gibi. Sonra alırız'a geldi konu. Bence Barış bu adımları atmaya başladı. Yani ligde tartışmalı bir yarım sezon geçirdiği kanısındayım. Performans olarak bu sezon.
Evet.
Ama kalan bütüne baktığımız zaman Galatasaray kariyerinde çok iyi bir sezonlar geçirdi. Avrupa performansına çok dik oyunlar sergiledi, ezilmedi ve futbolu bildiğini gösterdi. E zaten farklı mevkilerde oynaması bunun bir etkisiydi. Bunu da söyledik.
Hı hı.
Milli takımda da bunu göstererek uluslararası arenada farklı profil oyuncularla ve gerçekten de majör liglerde oynayan takımların oyuncularına karşı da neler yapabileceğini bence gösterdi.
Gösterdi.
Ee, önü açık. Yani yirmi milyon euroluk teklifi bence bu on yedi haftalık performansıyla göremeyebilir.
Hı hı.
Ama bu on yedi haftalık performans da yerinde kalacak değil. Kalan haftalarda eğer geçtiğimiz yılki karnesine dönerse çok rahat bulacaktır o teklifi.
Peki Galatasaray'la ilgili son olarak bir Osimhen'e değineceğim. Bugün e, manşetlerde bir iddia vardı çünkü İtalya basınından e, gündeme gelen. İddiaya göre Napoli Sportif Direktörü İstanbul'a gelip Manchester United'ın teklifini Galatasaray'a iletti. Osimhen ise burada mutluyum, gitmek istemiyorum, bu sezonu burada geçirmek istiyorum dedi. E, habere göre de Ocak'ta giderse Napoli seksen bir milyon euro kazanabilir. <coughs> Sezonsa rakam yetmiş beşe inecek ve e, Napoli tarafından da e, biraz da böyle kızgın bir yanıt geldiği de söyleniyor. E, bırakın olduğu yerde kalsın, Galatasaray'a söyleyin eğer kalacaksa onu alsın dediğine dair bir iddia var mesela.
Valla benim bildiğim kadarıyla kalıyor Osimhen. Yani Osimhen'in şu anda e, devre arasında ayrılması gibi bir durum <clears throat> çok pardon e, söz konusu değil.
Yani Osimhen şu anda Galatasaray'da sezonun ikinci yarısında olacağı konusunda artık yani bir, bir nebze eminlik var gibi gözüküyor içeride.
Peki kalacaksa onu alsın e, deme <laughs> ihtimali bilmiyorum var mı Napoli Başkanı De Laurentiis'in?
Ee, bazı, enteresan bir başkan olduğu için <laughs> diyebilir, söylemiş olabilir.
<laughs> Diyebilir.
Gerçekten enteresan bir başkan. Ee, ama onun da Galatasaray'a bu oyuncuyu vermek istiyorsa zaten Galatasaray'ın istediği şartları biraz onu da kabul etmesi gerekiyor.